Sabahtan beri ders çalışmaya çalışıyorum. Aslında çalışmıyorum. Değiştirilecek ayakkabım vardı. Onunla gidip uğraştım. Normalde kütüphaneye gidecektim. Neyse, saçma sapan şeyler. O yüzden kütüphaneye gidemedim bugün. Ve sabahtan beri ders çalışmaya çalışıyorum. Sadece bir tane Türkçe denemesi çözdüm. Onu da yarım çözdüm. Şimdi saati 4 ettik. Şöyle göstereyim. Neyse, şu an başlayıp yapacağız. Ne yapıyorsak yapacağız. 5-6 saat çalışmak istiyorum. Şuna bakın. Evde pipet yok. Pipet kalmamış. Çünkü taşındığımız için hiçbir şey yerli yerinde değil. Neyse, haftaya bu bütün çile bitiyor. Neyse, şimdi ilk başta programımı yaptım bu arada. Şöyle göstereyim. Yarın AYT denemem var. Şöyle bir program yaptım şurası. Realistik mi bilmiyorum ama yapmaya çalışacağız. Şöyle bir açı değiştirelim bakalım. Sadece yılbaşından çıkamayan ben olabilirim. Pijamalarımı göstereyim hemen. <laughs> Neyse, yapacaklarımızı hemen söylüyorum. TOK konudan devam edeceğim. TYT matematik denemesi çözeceğim. Türkçe denemesini çözdüm zaten. Eşitsizlik, ikinci dereceden denklem, limitten üçer test çözeceğim. Kareden videoya başlayacağım. TYT biyoloji ekosistemden 3 test, 4 test çözmeyi planlıyorum. TYT fizik optik çözeceğim. TYT kimya deneme. Gazlardan 4 test falan kalmıştı. Onu bitireceğim. Sıvı çözeltiler konu. Bakalım yapacağım mı hepsini. Bence tamamlarız ya, az az da olsa. Çünkü daha yarın da var. Yarın da tamamlarız bence. Neyse, bu kadar. Hadi şimdi hemen başlayalım. Hemen başlamayacağım. 20 dakika sonra başlayacağım. <laughs> Yalan olmasın ama göstereceğim her şeyi.
Şunu söyleyeyim. Benim bu karede yazdığım sorular, bak mesela şu soru nerede? Ya bu soru dikdörtgende çıkabilir belki. Paralel kenarda, eşkenar dörtgende çıkabilir. Aynı şekilde bu soru da öyle. Yani çarpı 3 çarpı 4 diyebiliriz aslında yazdığımız sorulara.
Çok kötü olmuş telefon burada mesela. Bak arkada buna. Kaşınıyor da o kadar da değil.
Şimdi aralıksız 2 saattir ders çalışıyorum. Denemeyi bitirdim. Bir de geometri çalışmamı bitirdim. Şimdi bakalım neler kalmış. Bir dakika, bununla işaretlemeyelim. Şununla işaretliyordum. TYT matematik, TYT Türkçe'yi de çiziyorum. Şimdi hemen bir 20 dakikalık yemek molası verip neyle devam edeyim? AYT matematikle devam edeceğim. Limit ve ikinci dereceden denklem çözerim. Üçer test yapmam, belki ikişer test yaparım. Sonra hemen sıvı çözeltiler konusunu çalışıp gazlardan soru çözerim. Böyle böyle sonra en sona TYT'yi bırakırım ki kafam daha çok şey yapar. Algılayabilir. Zaten TYT kısmında yapacağım çok bir şey yok. Denemeler max işte hepsi TYT biyoloji, TYT fizik, TYT kimya birer saat sürer. Yani toplam bir saat sürer.
Diğer kısmı bitirirsem programım tamamlanmış oluyor. Ben hemen prens eşliğinde yemek yiyip devam edeceğim. Ben geldim. Şu an 3D'den ikinci dereceden denklem ve eşitsizlik çözdüm. 3 test toplam. Hepsinden aslında üçer üçer çözecektim ama o kadar halim yok ki ve öylesine ders çalışıyorum ki. Kendime de sinirleniyorum. Ve şu an 5 saate tamamlamaya çalışıyorum. Şu an 3 saat 59 dakika oldu. 49 pardon. Ve çok yoruldum. Ve 20 dakika mola yapmadım. 1 saat <laughs> mola yaptım. Şimdi biraz TYT branş çözeceğim. Kimyayı. Sonra bakayım başka ne yapacağım. Herhalde AYT kimya çalışırım. Ve tipimin dağınıklığı şaka mı? O kadar yorgun hissediyorum ki sadece uyumak istiyorum. Ama şu an şu dakika çalışmayı bırakırsam vicdan azabı çekeceğim. O yüzden artık hiçbir günü boş geçmek istemiyorum. Bak şimdi ikinci dereceden denklemi bitirdim desem, eşitsizlik de bitti desem, limitten testim kalıyor. Limiti de hafta içi zaten çalışmıştım. Yani orijinalden mavi testlere devam edecektim. Onu yarın yapsak. Sonra TYT hiç çalışasım yok. Biyoloji, fizik falan onları da yapmayacağım. <laughs> Yalnız şey direkt azala azala gidiyor. Ya TYT kimya denemeyi çözerim işte 3 tane. Sonra gazlardan ufak bir konu kısmım kalmıştı. Onu tamamlayıp yatarım büyük ihtimalle. Sıvı çözeltilerini de yarına bırakacağım. Ve yarın haftayı toplamış oluyoruz yani. Genel olarak haftayı topladık aynen. Ama birazcık daha arttırmam gerek çalışmalarımı. Neyse, toparlayacağız inanıyorum. Hadi devam edelim o zaman. Of, ağlamak istiyorum. Ağlamak. Mezunluk çok zormuş. Bunu anlıyorum.
Şimdi zoraki olsa da 5 saate tamamladım. Kesintisiz çalışarak en son gazlar özeti çıkardım. Son bir videom kalmıştı. Gazlar konusundan onun özetini çıkardım. Şimdi bu denemenin analizini yapıp yatacağım. Bu videoyu da burada kapatıyorum. Görüşürüz.